Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle çok güzel videolar hazırladık arkadaşlar. Çok güzel video hazırladık. İlk önce Mertlere izleyip sonra da puanlamaya geçeceğiz. İzleyelim bakalım. O sırada yüklene dursun. Arkadaşlar bu arada yarın azmış sayıcısı yükleyeceğim. Yüklerim, silerim. Ben bunu hiç beğenmedim arkadaşlar. İzleyelim. Arkadaşlar on üzerinden sıfır. on üzerinden sıfır. Dur. Şuraya gönderek diye yazak. Tamam. Mert Lila'nın videoları sıkıcı arkadaşlar. Şöyle Mert yazalım. Yüzde sıfır diye yazdık arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi Efekan'a geçiyoruz. Efekan, sana geliyorum bebeğim. <clears throat> Her iki videosunu izleyeceğim. Ay, yüz üzerinden yüzde yüz.
Efekan beş milyon dolar kazanacaksın ama kabul. Dur bir beni dinle. beş milyon dolar kazanacaksın ama hayatın boyunca bir kaplumbağa seni takip edecek ve sana dokunduğu an öleceksin. Peki. Kaplumbağa sana dokunmaya çalıştığı süre boyunca asla ölmeyecek ve nereye gidersen git peşinden gelecek.
Arkadaşlar Mete Karıncı'nın videosunu seviyorum ya. Mete abi, ay Mete abiyi çok seviyorum arkadaşlar.
Hey Siri, bir kaplumbağa kaç kilometre hızla yürür?
Bir kaplumbağa genellikle saatte sıfır virgül iki kilometre ile sıfır virgül beş kilometre hızla
Beğendim.
Peki Türkiye'den dünyanın diğer ucuna gitmek kaç kilometre?
gider. Dünyanın çevresi yaklaşık kırk bin kilometredir.
on üzerinden olur arkadaşlar.
Bu nedenle Türkiye'den dünyanın diğer yarısına mesafe yaklaşık yirmi bin kilometre olacak.
Yağız Daşkın'da kesinlikle on üzerinden elli falan.
Kaplumbağa bu yirmi bin kilometreyi ne kadar sürede gider?
Kaplumbağanın yirmi bin kilometreyi geçmesi yaklaşık beş yüz bin saat sürer.
Ee, buna on üzerinden yüz vereyim.
Bu da yaklaşık on yedi bin iki yüz seksen üç gün veya doksan iki buçuk yıl demektir.
Yağız Daşkın'a da on üzerinden yüz vereyim.
Paramı alayım.
İkisi de aynı aldı.
Arkadaşlar böyle tarz videolar istiyorsanız yorumlara abanın. Evet. Şimdi bir daha. Efekan'ın videosunu seviyorum arkadaşlar ya. Çok güzel oluyor bazen.
Kız bak bak benim oğlana bak. Nasıl zeki. Aa evet vallahi ne yapıyor öyle? Şimdi onu onun üstüne koyuyor, onu onun üstüne koyuyor, kule yapacak.
Tamam, on üzerinden yüz. Yüzde yüz arkadaşlar.
Çok zeki, çok maşallah. Kız bu kesin üstün zekalı. Bu yaşıtlarından daha zeki, ben sana söyleyeyim.
on üzerinden yüz aldı.
Kapa ağzını hatta.
<laughs> Çok komik videolar var arkadaşlar Efekan'ın ya. Efekan yüz aldı. Yani Mete Kaya Gil. Kaya Gil. Mete Kaya Gil yüz aldı arkadaşlar. yüz puan diyelim. Pu puan diyelim. Tamam. Mert sıfır aldı. Mete Kaya yüz puan aldı. Bakalım Yağız Daşkın abimiz kaç puan alacak? Tamamdır. İki tane videosunu izlemeye geçelim o zaman.
Yağız abi babandan harçlık aldım, hadi sen de bana harçlık ver çabuk.
Arkadaşlar ben bu arada sezon finali yapmıştım o videoyu.
Lan yürü git, babamdan almışsın zaten, bir de benden mi istiyorsun?
İzlemeyenler izlesin.
Ya baban iki yüz lira verdi, sen de vereceksin hadi.
Hayrimeto videosunun sonunda ben video çekemedim.
iki yüz lira mı? Ulan babam şimdiye kadar ben iki yüz lira vermedi lan, yürü git şuradan.
Hesap çünkü diğer telefonda kaldı.
Yağız abi bak annen son kalan baklavaları bana verdi.
Ben kendi telefonumda
Ulan daha ben baklava yemedim ya.
Tam yiyeceksen sana vereyim.
değil, ablamın telefonuyla çekiyorum.
Harbiden vereceğim mi lan?
Şaka yaptım.
Ulan şimdi.
Yağız abi bak bilgisayarını bana verdiler.
Allah Allah, o kadar değil abicim, o kadar değil.
Tam beş yüz lira ver bırakacağım.
İkisi de ikisi de eşit alacak yani.
Ulan çakal, illa o parayı sokacağım bir yerime değil mi?
Ben öyle duyuyorum. Tamam, diğer videosunu da izlemeye geçelim arkadaşlar. Kurban kesiliyor ya. Ben yarın bir tane daha video çekeceğim ama altmışa cüz olacak.
Hadi ben kurban kesmeye gidiyorum.
Ya ya baba ne olur beni de götür kurban kesmeye, ben de merak ediyorum, geleceğim.
Ya Emre bak, bildiğin gibi değil. Gidersen psikolojim bozulur, ben sana söyleyeyim.
Ya ben büyüdüm, gitmek istiyorum ama. Ay evet benim paşam büyüdü artık, annesine kurban kesecek et getirecek değil mi oğlum?
İyi tamam oğlum, hadi gel gidelim. Yaşasın, kurban kesmeye gidiyorum.
Oğlum ne oldu, kestiniz mi?
Vay, kafana da sürmüşsün, nasıl geçti?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi puanlan, puanlamalarını sayalım. Mert yüzde sıfır almış arkadaşlar. Yani Mert denen videosunu sevmiyorum. Birazcık mal gibi gözüküyor da. Neyse. Onu siktir et. Arkadaşlar Mert Lila sıfır aldı. Mert Lila diye isim mi olur ya, tövbe estağfurullah. Mete Kaya, Mete Kayagil, Mete abimiz de yüz aldı arkadaşlar. Mert sıfır aldı. Mete abi de yüz aldı arkadaşlar. Bakalım. Yağız Daşkın. Yağız Daşkın. Daşkin. <clears throat> Değil Daşkın arkadaşlar. Daşkın. Tamam, böyle de yazılıyor. O da yüz puan alarak Mete Kayagil ile eşit oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. yetmiş altı aboneyiz. Hadi görüşürüz ve bay bay.